Selam dostlar, turnuvadan çıktık. Şu anda da üzerinde 30 adet Krowaz Weapon Box var. Bunları kıracağım. Bakalım ne drop alacağız. Şöyle tek tek gidelim. Bakalım değerli bir şey atacak mı? Bunları upgradelemeyeceğim muhtemelen çünkü çok zarar upgradelemek. Her birine best bas, sonra bir daha dönüştür vesaire, problem yani. Hadi bakalım. Belki bir Chaos Window veyahut da Dietram çıkarsa deneriz. Şu zamlar çöp mesela. Şunları bir nosese koyayım. Bunları çevirme falan olması lazımdı. <coughs> Çevirmesini deneriz en kötü. Hep weak atıyor. Bak mesela bunu basabiliriz. Min Leonardo olur. Şöyle biraz hızlanalım. Yani dostlar droplar 3 aşağı 5 yukarı bu şekilde. Şimdi bakayım bir 2 dakikamız olmuş. Bir de upgrade deneyelim ama tabii ki de işe yarayanları atacağız. Ya bunlar maalesef çöp. Bunları gold coin'e çevirme var mıydı acaba ya? Bakmam lazım format, tam emin değilim dostlar. Ya şöyle çöp olanları böyle bu abiye verelim. Şöyle şunları. Bal da bir işe yaramıyor. Sattık gitti. Şöyle şunları da üzerime alayım. Aztekleri deneyebiliriz. Şöyle şöyle.
Bunları da satalım. Bu olmaz. Bunda onlar gitsin. Bunda fan gitsin. Bunda full talk gitsin. <clears throat> Inostus'ta bir şeyimiz kalmış mı? Bir bakalım. Şöyle. Şunlar var. Evet abi, şöyle yapacağız. Ne diyor? 3, 4, 5, 6, 7. Ya kadar dur bakayım şöyle bir. Tamam alalım ya. Hepsini şöyle yapalım. Dostlar. Bunları da basalım yani. Sanki geçecek gibi bir hissiyat var içimde. Hem yakmalık olur. Yani neden olmasın. Abi bunu keşke denemeseydik ya. Molok çöp. Busumuz var mı? Şöyle bakalım. 6 tane busumuz var. Pazardan çekelim şöyle. Şöyle bakalım. Bus satan. Kardeşim aynı fiyata, yani NPC ile aynı fiyat satıyorsanız ne gerek var? Pazar SC'miz de yok. Şöyle bakacağım. NPC ne kadar da? 3M100K. Abi NPC kazansın. Problem değil yani. Şöyle bakalım seri seri basacağım. Gördüğünüz gibi dostlar artı 5'e patlıyor vallahi. Yani 7'de gelseydi zaten efsane olurdu.
Maalesef yandı. Mille var. Belki iş yapabilir. <laughs> Dörde yaktık ya, şaka gibi. <laughs> Aztek Gold full tölü bastık. Şimdi onu 8 atarım ya. Hatta şöyle yapayım. Biz onu 8 atalım dostlar şöyle. Videoyu bitirelim. Bam! Patladı.
Saf gitme bekle sil. Staff oyna. Al önüne.
Aldım seni. Kill
Burada.
Saf oyna. Gel öne koş yürü Mono'ya. Meteor önüne. Vur. Tek at sağdan staff'a gel oyna kur yana. Kes kur yana. Geri gel biraz çık geri Mono'ya 60. Dön vur. Geri gel hemen çık geri. Mono'ya koşma. Bak geri gel.
Kanka mana yok ya.
Mono diyorum. Sadece soktumun monosuna dön. Salak gibi koşma. Tamam mı?
Oğlum döndüm de manam yoktu.
Çek beni. Sadece sen
Aldım.
Milleti çekmekten.
değil. Bütün partiye söylüyorum.
Al hatta.
Salak gibi koşmayın. Mono diyorum sadece. Bak TP yapıyorum bir de mono koşuyorsunuz. Bekle. M12 bas. Öne koş gel direkt yürü önüne. 60. Vur. Yürü. Masollu vur. Sağına MC gel. Geri gel boş ver. Meteor dön vur. Geri gel hemen. Geri gel sil. Dön bir daha oraya koş yürü. Sollu gel Ferek 5 vur. Z saf al içine kes içini kes. Kafan kör oynasın. Farklı kalabalık geldi ya. Bir dakika. Aldım yap buraya. Bekle. Koş ona gel. Aynı anda M12 basın bu arada. Ayrı ayrı basmayın. Bekleyin. Koş ona gel. Sola gel yaklaş solda yürü benimle. Tamam sağ monoya gel. Sollu meteor şunlara vur. Sağlı monoya gel ortaya atmış vur. Yan da vur. Atma çık geri. Çar niye tek ediyor ya bir de? Alacağım bir dakika. Topla şuraya. Karşı monotona bak. Gel öne koş. Devam et öne, devam et öne gel. Sollu gel biraz, sollu gel. En solu meteor şunlara. Sağlı okçulara vur. Sağlı mono meytle mece 60 vur. Ferik 5 at yağmur. Oğlum bekle diyorum öne çıkıyorsunuz ki. 4'ü aldım 5'i aldım.
8 aldım.
Kanka beni bir dinlesenize. Geri gel bir. Geri gel bir. Bak bekle deyince bekle bir daha koşmayın bir daha. Böyle. Tamam koş öne gel.
Hani bekle deyince bekleyin. Bu kadar basit. Meteor önüne yürü. Vur. Tek at yürü. 60 devam et önüne koş. İleri vur. Tek at yürü bir daha koş. Sağlı gel. Solda Ferit Beş yaklaş. Vur. Yanında sağlı kafana vur. Atma çık staff kafana. Staffla şunu kes. Geri gel biraz. Staffla kafanı kes. Kes. Geri gel. Geri gel. Meşe giriyor. Bekle. Staffla kafanı geri gel. 2'yi aldım bekle. Dön meteor önüne vur. Z bas ekle direkt. Ekleme devam et. 60 önüne vur. Tek at geri gel şimdi. Sollu gel bendesi. Devam et. Z bas ekle. Gel önüne koş şimdi soldan yürü. Z bas ekle bir daha. Ekleme devam et. M12'yi bas şimdi. Arka bizim evir bekle. Gel öne koş yürü meteora. Vur. Tek at yürü bunları koş. Tamam, sola gel Mono'ya. Mono'yu kessene. Vur Mono'ya. Sol geliyor bak. Mono'yu kes. Meşlere sola. Dön 60 gel. Vur. Mono'yu kesmeye devam et. Kesmeye devam et. Oraya meteor döneceğim. Geri gel kafana. Geri gel geri gel. Kafana. Bak şimdi. Kafanı safla. Osman'a baksana. Geri gel. Aldım 3'ü 6'ya.
Aldım.
Biraz daha geri gel. Çık geri. Geri gel. Geri gel. 60 bekledi. Sağlı gel. Sağlı gel. Z bas tekle. Ya da boş ver. Bunu gel. 60 karşına gel direkt önüne yürü. Sağlı vur. Bunu kes. Bekle. Geri gel şimdi. Bekle. Dön meteora gel. Vur. Tek açık. 5 aldım. Kafanı safla.
8 aldım.
6'yı da aldım. Z bas tekle şunu. Bir daha tekle şunu. Mono gel. Mono gel. Mono atak ver. Yolu yapalım. Neyse mono kes. Mono kes. Geri gel. Soldan gel ben de. Sağ meceden 60 gel yürü. Sol bas yaklaş 60'a. Devam et önüne. Yürü yürü.